Evet, merhabalar gençler. 5 soruda TYT Coğrafya Kampı sorularının ilk videosuyla karşınızdayım. Bundan sonraki videolarımızda 5 soruda bazı konuları halledeceğiz. Yetişebildiğimiz kadar bütün konuları halletmeye çalışacağım. Ve böyle 5 soruluk denemeler halinde bütün TYT konularına değineceğiz. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz bir coğrafi konum ve koordinat sorusu. Aşağıdaki verilen diyor, şekillerde diyor, farklı boylamlar arasında bulunan yerlerin hepsinde diyor C ve D noktaları arasındaki uzaklık diyor 666 kilometredir diyor. 4 tane nokta vermiş. Hepsinde uzaklık C, D'ler arası 666 kilometre gördüğünüz gibi. Fakat boylam farkı var gördüğünüz gibi, değil mi? Aralarındaki farklı boylamlarda yer alıyor. Soruda verildiği gibi. Diyor ki bu yerlerin diyor ekvatora en yakın olandan en uzak olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi burada hangi bilgiyi kullanacağız biz? Bizim bildiğimiz unsurlardan bir tanesi şuydu, değil mi? Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru gittikçe iki meridyen arası ne yapıyordu? Daralıyordu. Şöyle çizelim. Bak. Ekvatorda iki meridyen arası kaç kilometreydi atıyorum? Şöyle yapalım. 111 kilometreydi değil mi? Burası ekvator olsun. Ama kutuplara doğru gittikçe bakın iki meridyen arası gittikçe ne yapıyordu? Daralıyordu değil mi? Güzel. Kutup noktalarında da bunlar ne yapıyordu? Birleşiyordu. Bunun sebebi dünyanın şekliydi hatırlarsanız. Şimdi böyle olunca hani bu izdüşüm soruları vardır. İzdüşüm alan büyüktür, izdüşüm alan küçüktür tarzındaki sorular. İzdüşüm alanının işte ekvator ve çevresinde büyük olmasının sebebi de iki meridyen arasının çok nasıl olmasıydı? Fazla olmasıydı. Kutuplara doğru gittikçe görüldüğü gibi izdüşüm alanlar iyice ne yapıyor? Küçülüyor. Şimdi bakalım. Şimdi farklı boylamlarda verilmiş ama mesela birinci noktada 45-60. Şimdi baktığımız zaman 15 boylamlık bir farktan bahsedebiliriz. İkinci merkezde 20 ile 25 arasında 5 boylamlık bir farkımız var. Şimdi 50 ve 57 üçüncü merkez 7 boylamlık bir farkımız var. Doğru mu? Ve dördüncü merkezde ise 0 ile 20 arasında yani 20 boylamlık bir fark var. Şimdi hepsinde mesafe 666 kilometre olduğuna göre şöyle düşünelim. 5 boylam gibi en az boylam olmasına rağmen mesafem ne kadarmış? 666 kilometre. Bu o zaman benim ekvatora çok yakın olduğumu gösterir mi? Gösterir. Çünkü ekvatorda boylamların arası 111, ekvatordan hafif uzaklaştıkça bu azalıyor ama en büyük değerlere her zaman ekvator ve çevresinde rastlıyorduk iki meridyen arasına. Oysa burada 20 meridyen gibi büyük bir meridyen farkım var ama mesafem yine 666 kilometre. Yani şöyle düşün. Burada 5 meridyen geçiyorum. 5 boylam geçiyorum. 666 kilometre gidiyorum. Burada 666 kilometreyi yol alabilmem için 20 tane meridyenden geçmem gerekiyor. O zaman burada ekvatora en yakın olan demek hepsi eşit olduğuna göre meridyen farkı en az olan, boylam farkı en az olan ekvatora yakındır demek.
En o zaman yakın olan, farkın en az olduğu kim olacak? İkinci merkez olacak. O zaman 2. Önce 2'yi alıyorum. Sonra boylam farkının en az olduğu kimdir arkadaşım? 7 gördüğünüz gibi. O zaman 3. merkezi ben alıyorum. Sonra 15 boylamlık bir farkla birinci merkezi ne yapıyorum? Alıyorum. Ve 20 boylamlık farkla ekvatora en uzak olan noktada 4 numara. Zaten soru benden ne istiyordu? Ekvatora en yakın olandan en uzak olana doğru sırala. 2, 3, 1 ve 4 numara olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Cevap neymiş demek ki? Ceyhan. İkinci sorumuz bir basınç sorusu gördüğünüz gibi. Diyor ki aşağıdaki şekilde bir yerde etkili olan basınç merkezi ve bu merkezin yatay yöndeki hava hareketleri gösterilmiştir diyor. Şimdi öncelikle bunu bulalım mı? Bunlarla ilgili daha önceki videolarda anlatmıştım. Çok basit bir yöntemimiz vardı. Şimdi oklar dışarı doğruysa nasıldır? Oklar içeriye doğruysa nasıldır? Doğru mu? Bununla ilgili. Şimdi basınç dediğin olay, tamam mı? Basınç dediğin olayın sonucunda meydana gelen rüzgardı. Ve rüzgarın her zaman kural neydi? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eserdi değil mi? Her zaman. Kural bu. Güzel. O zaman şu merkeze bakın demiştim ben. Şu merkeze lütfen dikkat edin. Gönderiyor mu, alıyor mu? Çünkü bak bu içeriye doğru gelen oklar da bu dışarıya doğru giden oklar da basit şekilde rüzgardır arkadaşım. Ve rüzgar her zaman nereden nereye doğru esiyormuş? Yüksekten alçak basınca doğru esiyormuş. O zaman şöyle düşünelim. Bu adam rüzgarı gönderiyor mu, alıyor mu? Bak her zaman gönderen kimmiş? Yüksek. Her zaman alan kimmiş? Alçak. Merkeze bak. Oklar gidiyor. O zaman bu adam rüzgarı ne yapıyor? Gönderiyor. O zaman arkadaşım bu bir neymiş? Yüksek basınç alanıymış. Doğru mu? Bak sorunun daha ne istediğini bilmiyorum. Şimdi buradan çözelim. İkinci şekilden çıkacak özelliklerden bir tanesi ise yarımküre bulmaktı. Doğru mu? Şimdi eğer kuzey yarımkürede hemen buraya çiziyorum. Bak bu yandakinin hemen tam tersini çizeyim ben böyle. Aradaki farkı bulalım. Bunlar önemli çünkü sorularda geliyor, daha önce de geldi. Şimdi bak eğer değiştireyim kalemimi. S harfi çiziyorsa bir yer neredeydi? Kuzey yarımküredeydi. Doğru mu? Ama eğer böyle bak ters S çiziyorsa, bak ters S çiziyorsa bu adam neredeydi? Güney yarımküredeydi. Ve yüksek basınç alanlarında hava her zaman nasıldır? Hatırlayalım, alçalıcıdır. Yani şöyle bir hava hareketi olacak karşımıza. Böyle bir hava hareketi çıkacak. Alçalıcı bir hava hareketi. Oysa alçak basınç alanlarındaysa değil mi? Hava hareketi tam tersi yukarıya doğruydu. Şimdi soruya bakalım. Niye böyle yaptım? Çünkü şekilden direkt otomatikman çıkacak olan sonuçlar bunlardı zaten.
Buna göre diyor basınç merkezinin 1. Ortalama yükseltisi, 2. Bulunduğu yarımküre, 3. Alçak veya yüksek basınç merkezi durumu, 4. Sıcaklık ortalaması özelliklerinden hangisi? Dikkat edin, kesinlikle diyor belirlenebilir diyor. Zannedersem soru ortaya cevap ortaya çıktı, değil mi? Şimdi ne diyor? Ortalama yükseltisi. Şimdi bu yükseltisi nasıldır? Deniz seviyesinde midir? Ortalama ne kadardır? Bunları bu şekilde bulmam mümkün mü? Hayır. O zaman ortalama yükseltim bir kere benim cevabım ne yapamaz? Olmaz. Ha, ortalama yükseltisi fazla ya da az olabilir ama adam benden kesinlik istiyor. Bu yüzden kesinlik isteyen sorularda şöyle bir dur. Tamam. Bulunduğu yarım küre diyor. Aha, şimdi böyle ters S çizmişti ve ben ne demiştim? Sen neredesin yavrum? Güney yarımküredesin. Bitti. Seni kesinlikle ben bulurum. Bunun hiçbir kurtuluşu yok. O zaman demek ki 2 benim şıklarımda olacak. Gitti, gitti. Birin cevabı da zaten kesin değildi. Bu da gitti. Bakın sorunun %60'ını çözdüm. Üçüncü önermede diyor ki alçak veya yüksek basınç merkezi. Nasıl basınçtı bu şimdi? Yüksek basınç. Güzel. Bu yüzden de yüksek basınç alanıdır. O zaman demek ki buna da kesinlikle ben cevap ne yapabilirim? Verebilirim. Ama sıcaklık ortalaması fazla mıdır? Az mıdır? Ne bileyim ılıman mıdır? Değil mi? Çünkü basıncı etkileyen birçok faktör var. Belki sıcaklığa bağlı da değildir bu. Bu yüzden bunlar hakkında kesin bir şekilde konuşmam mümkün değildi. Bu yüzden kesinlikle ulaşabileceğim kim varmış demek ki? 2 ve 3 numaralı noktalar karşımıza çıkıyor. Cevap Ceyhan. Evet, bir dünya haritasıyla karşınızda sorumuz. Diyor ki dünya üzerinde bir takım işaretli yerler var. Evet, dünya üzerinde bazı bölgelerin deprem ve volkanizmayı yaşama sıklığının daha fazla olduğu bilinmektedir. Hatırlayalım bu konuyla ilgili. Önce sorunun tamamını bir tamamlayayım. Haritada numaralandırılan yerlerden hangisi bu alanlar arasında gösterilir diyor. Yani riskin çok yüksek olduğu bir yeri soruyor. Eğer bir yerde böyle birinci zaman arazisi varsa sağlam eski bir kütleydi. Hatırlayalım. Üçüncü ve dördüncü zaman arazilerine genç, aktif, hareketli arazi diyorduk biz, değil mi? Türkiye'de mesela buradan nasibini alıyor. Depremsellik riski fazla. Sönmüş de olsa volkanizma ya da volkanik dağlara rastlayabiliyor muyuz? Rastlayabiliyoruz, değil mi? Türkiye'de bu konuda aktif olan ülkelerden bir tanesi. Şimdi burada bir tane basit bir şey yapacağız. Dünya üzerinde birçok yeri işaretlemiş ama bakın. Belki de daha önce duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur ya da belki yeni duyacaksınız. Böyle bir H harfi çizeceğiz, tamam mı? Böyle bak. Böyle bir H harfi çizeceğiz. Bu H harfi bizim hayatımızı kurtaracak. Daha önce bunlarla ilgili farklı sorular da geldi bununla beraber. Mesela bu da o sorulardan bir tanesi, benzeri. Şimdi hem deprem için hem volkanizma için ortak kullanılan yerlerden bir tanesi şu. Bunların ikisi kırıklı yapılar boyunca paralellik gösterir. Yani bir yerde kırıklı yapı varsa 3 şey rastlama olasılığın çok yüksektir. Deprem, volkanizma ve sıcak su kaynakları, doğru mu? Bu yüzden bu tür sorulara cevap verebilmek için çok basit. Mesela bu noktaların neresi olduğunu bilmiyor olabilirsiniz ki bilmeniz gerekiyor. Şöyle yapalım bak. Şöyle Kuzey Amerika'nın bu kıyısından Güney Amerika'nın burasına kadar böyle bir indirelim. Şu Japonya'nın yukarısından da Avustralya'ya dokunmadan tamam buraya kadar indirelim. Okey. Ondan sonra baktığın zaman şuradan alalım. Bak İspanya'yı falan Türkiye'yi içerisine alarak Himalayalara kadar uzanan bir unsur. Atlas Okyanusu'nun eğer içini verirse bu kırılmayla levhaların hareketiyle meydana gelmiş bir olay. Bakın isterseniz böyle bir büyük bir H düşünün. Burayı çünkü genelde çok kullanmıyorlar ama olursa diye isterseniz iki H birleşmiş olarak düşünün böyle. Şimdi kural şu. Bu H harfinin eğer sen üzerindeysen deprem ve volkanizma riskin fazladır arkadaşım. Ama bu hattın dışındaysan riskin daha nasıldır? Azdır. Adam bana neyi soruyor? Riskin yüksek olduğu bir yeri soruyor. Doğru mu? Bu yüzden de neye cevap vermem gerekiyor o zaman? Bu H harfinin üzerinde olacak. Şimdi bu hatlar üzerinde dikkat ederseniz kim var? Bir numara var. Bu yüzden bir numarada deprem ve volkanizma riski diğer bölgelere daha nasıldır? Fazladır. Mesela kim? Burası neresi? Avustralya. Risk nasıldır? Az. 4 numara neresi? Sibirya. Risk nasıldır? Az. Bunları da öğrenelim. Belki haritalı değil de metinsel gelir. 3 numaralı dediğin yer neresi? İskandinavya. Burada risk nasıldır? Az. 2 numaralı dediğin yer neresi arkadaşım? Hop, Kanada. Kanada'da risk nasıl? Az. Hatta Grönland'da risk nasıl? Az. Mesela bu Arabistan risk nasıl? Az. Arabistan Türkiye'deki riskin artmasını, hani bu hatırlayın levhaları, Arap levhası ve Afrika levhası Türkiye'yi sürekli, şurası Avrasya olduğu gibi yukarıya doğru sıkıştığı için Türkiye'de mesela risk her zaman fazla. Türkiye'de deprem riskinin hala devam etmesinin sebebi Arabistan ve Afrika levhalarının bizi kuzeye doğru ne yapmasıydı? İttirmesiydi, değil mi? Bu yüzden Arap levhası bizde riski artırır ama kendi risk alanı dışında ne yapıyor? Kalıyor. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi bir doğa ve insan sorusuyla karşınızdayız bu soruda.
Aşağıdaki şekilde fiziki coğrafyanın bazı alt dalları gösterilmiştir. Hatırlarsanız 2019'un değil mi? TYT'sinde bu soruyla muhatap olmuştunuz. Belki çıkmış sınav sorularını falan çözdüyseniz rastlamış olabilirsiniz bu benzer sorulara. Şimdi fiziki coğrafya, beşeri coğrafya, değil mi? Beşeri ve ekonomik coğrafya diye dallarımız var bizim. Fiziki coğrafya genellikle, değil mi? Yer şekillerini, işte suları, toprağı, değil mi? İklim, klimatoloji, harita bilgisi bunlar işliyordu. Beşeri coğrafya ise daha çok tarım, nüfus, yerleşme, turizm, sağlık, değil mi? Ticaret, bunun gibi beşeri, insana dayalı. Fiziki demek doğal, değil mi? Ama beşeri demek neydi? Oluşumuna insanın katkı sağladığı ya da insanın değdiği unsurlara biz daha çok ne diyorduk? Beşeri diyorduk. Şimdi burada fiziki coğrafyayı vermiş. Ne diyor soru? Fiziki coğrafyanın alt dalları gösterilmiş. Şekilde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi diyor? Getirilmelidir diyor. Şimdi bak. Yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri bilimi. Bunun adı neydi? Hadi hatırlayalım. Jeomorfoloji. Bu fiziki dalın, değil mi? Fiziki coğrafyanın bir dalı. İklim bilimi diyor. İklim biliminin diğer adı neydi? Klimatoloji. Değil mi? Harita bilimi demiş. Harita biliminin diğer adı da neydi? Kartografya olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi burada boş bırakılan yerlere tek tek bakalım. Fizikilere bakacağız ya. Ulaşım coğrafyası ve turizm coğrafyası. Bunun ikisi de olmaz. Çünkü bu iki yavru da ne arkadaşım? Beşeri. Beşeri coğrafyanın alt dalları. Canlılar coğrafyası ve siyasi coğrafya. Bak canlılar coğrafyası olur. Bunun canlılar coğrafyasının diğer adı neydi? Biyo coğrafya. Bu fiziki coğrafyanın bir alt dalıdır. Fakat siyasi coğrafya bu adam neydi? Beşeri bir coğrafya dalıydı. Bu yüzden olmaz. C. Sular coğrafyası ve toprak coğrafyası. Her ikisi de olur ki muhtemelen cevabımız Ceyhan. Çünkü sular coğrafyasının diğer adı neydi? Hidrografya. Doğru mu? Güzel. Şimdi toprak coğrafyası fiziki coğrafyanın bir dalıdır ama turizm coğrafyası beşeridir. Burada turizm bozuyor. Bu da cevap olamaz. Tarım coğrafyası beşeri coğrafyanın bir alt dalıdır. Bu yüzden olamaz. Yanlış çizdim. Ama sular coğrafyası yani hidrografya olur ama tarım coğrafyası burada ne yapıyor? Bozuyor. Bu yüzden cevabım ne olacak? Ceyhan olmak zorunda. Beşinci sorumuzda ise şimdi dünyanın şekli ve hareketleri ile ilgili bir sorumuz. Türkiye'de diyor 4 tane önerme vermiş. 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması, cisimlerin gölgesinin yıl boyunca kuzeye düşmesi, kış mevsiminde Sinop'ta gece süresinin Antalya'dan uzun olması, ekinoks tarihlerinde gece gündüz süresinin diyor eşit olması. Özelliklerinden hangileri diyor Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını göstermez. Şimdi bak.
Bakalım tek tek, hem de konulara biraz böyle değinerek gidelim. 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması. Şimdi 4 mevsim orta kuşakta yaşanır. Türkiye orta kuşakta mı? Evet. Güzel. Şimdi orta kuşaktayım ama orta kuşakta kuzey yarımkürede de ülkeler var, güney yarımkürede de ülkeler var. O zaman bana sadece 4 mevsimi yaşıyor olmam benim kuzey yarımkürede ya da net olarak güney yarımkürede olduğum hakkında bana bilgi verir mi? Vermez, değil mi? Bunun gibi. Mesela şöyle diyebilir. Bu sene de getirip sana şey derler. Tropikal kuşakta. Tamam. 0, 10, 20 kuzeyde de topraklar var. 0, 10, 20 güneyde de topraklar var. Dolayısıyla tropikal kuşakta olmak farklı bir eğer önerme verilmediyse tek başına bir yerin yarım küresini bulmak için ne yapılamaz demek ki? Kullanılamaz. Güzel. Cisimlerin gölgesinin yıl boyunca kuzeye düşmesi. Türkiye için konuşuyoruz şimdi. Şöyle diyelim. Türkiye nerede? Dönencelerin dışında. Bak şimdi. Şimdi şöyle bir durum var. Burası 0. Burası 23-27 yengeç dönencesi ve 23-27 oğlak dönencesi. Şimdi Türkiye dediğimiz yer ülkemiz burada. Dönencelerin dışında. Bu yüzden güneş ışınları yengeç dönencesine 21 Haziran'da gelir. 21 Mart ve 23 Eylül'de ekvatora gelir ve 21 Aralık'ta da Oğlak'tadır. Bak, güneş ışınları bizim her zaman ama her zaman nerededir? Güneyimizdedir. Şimdi bununla ilgili gölge yönü ve gölge boyu ile ilgili zaten kanalımda video var. Bunu izleyebilirsiniz. Pratik bir şekilde nasıl bulunur bunlar diye. Hemen değiniyorum. Gölgenin şöyle bir özelliği vardır. Güneş ışınlarını hangi yönden alırsa ters istikamete düşer. Yani Türkiye 365 gün boyunca gölgelerimizi nereden alıyor? Güneş ışınlarını nereden alıyor? Hep güneyden. Bizim üstümüze, kuzeyimize güneş ışınlarının geçmesi diye bir şey yok. Çünkü gelip yengeçte çakılır güneş ışınları eksen eğikliğinden dolayı, hatırlayın. Bu yüzden her zaman güneyden aldığımız için 365 gün boyunca Türkiye'de gölgeler ne tarafa düşer? Kuzeye doğru düşer. Demek ki cisimlerin gölgesinin yıl boyunca kuzeye düşmesi bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu gösteriyor. Şunu unutmayın. Dönencelerin dışındaysan zaten güneş ışığı dönencelerde çakılıp kalıyor. Dönencelerin dışında bir merkezsen, güney yarımküredeysen yıl boyunca güneye düşer. Kuzey yarımküredeysen yıl boyunca kuzeye düşer. Herkes kendi tarafına güneş ışınlarını, gölgeyi ne yapıyor? Düşürüyor. Bu da pratik bir bilgi olarak kalsın. Kış mevsiminde Sinop'ta gece süresinin Antalya'dan uzun olması. Şimdi Aralık, Ocak, Şubat, kış. Güneş ışınları nerede? Güney yarımkürede. Güney yazı yaşıyor, biz kışı yaşıyoruz. Ve buranın, ki buna benzer bir sınav sorusu da var. Eğer kışın senin gündüz sürenin uzaması için sürekli güneye doğru gitmen gerekiyor. Ki gündüz süresi daha da uzasın, gece kısalsın. Tam tersi kuzeye doğru biz eğer gidersek gündüz süresi iyice kısalır, gece süresi iyice ne yapar? Uzar. Diyor ki kış mevsiminde Sinop'taki gece süresi Antalya'dan uzunmuş. Şimdi şöyle Çizelim Türkiye'mizi şöyle kabaca. Tamam. Şimdi şöyle. Şimdi mesela Antalya nerede? Burada. Sinop nerede? Burada. Evet. Ne diyordu eksen eğikliği bize? Kuzey Aralık ayında kuzey yarımküreye doğru gidersen, yani bizim kış aylarımızda kuzeye doğru gittikçe gündüz iyice kısalır, geceler iyice uzar. O zaman hakikaten Sinop'taki gece süresi Antalya'dan daha nasıldır? Uzundur. O da bu da bizim kuzey yarımkürede olduğumuz hakkında bize bilgi verir mi? Kesinlikle ne yapar? Verir. Aldım 3'ü. Ve ekinoks tarihlerinde gece gündüz süresinin nasıl olması? Eşit olması. Şimdi bak, buradaki en büyük özelliklerinden bir tanesi şu. Ekinoks tarihleri demek hangisiydi? 21 Mart ve 23 Eylül. Dünyanın her yerinde geceler ve gündüzler birbirine nasıl arkadaşım? Eşit. O zaman bak, dünyanın her yerinde eşit. Buna dikkat et. O zaman hangi yarımkürede olduğun hakkında bugünkü gündüz ya da gece süresine bakarak fikir yürütemezsin. 50 kuzeyde de gece gündüz şu an eşit. 50 güneyde de gece gündüz şu an nasıl? Eşit. Yani bu neye benzer? Mesela Haziran'da kuzey yarımkürede gündüzler uzundur. Ve ne kadar kuzeye gidersen gündüz süresi daha da uzar. Aralıkta ise az önce anlattığım gibi tam tersi. Güneyde gündüzler uzundur ve ne kadar güneye doğru gidersen gündüz süresi daha da uzar. Bu yüzden sana adam enlem, koordinat, ülke, il verip seni Haziran'da, Aralık'taki çıkmış sınav soruları var. Seni kuzeye, güneye göndererek kimin gündüz uzun, kimin gecesi uzun, kısa bunları sorabilir. Ama seni hangi tarihte? İki tarihte 21 Mart ve 23 Eylül'de nereye gönderirse göndersin, hangi ülkeden hangi ülkeye gönderirse göndersin, o gün ne gündüz uzundur ne gece. Dünyanın her yerinde gece gündüz nasıldır? Eşittir. Eşit gece, eşit gündüz. O zaman gündüz süresine bakarak ben hop kuzeydeyim ya da hop güneydeyim ne yapamam arkadaşım diyemem. O zaman demek ki 2 ve 3 numaraya baktığımız zaman değil mi? Bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu ne yapar? Kanıtlar. Ama soru benden ne istiyordu? Kuzey yarımkürede yer aldığını diyor göstermez. O zaman 1 kesinlikle göstermez. 4 kesinlikle ne yapmaz? Göstermez. Cevabımız neymiş demek ki? Bursa. Evet. YouTube'da ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya kanalından beni takip edebilirsiniz. 5 soruda TYT Coğrafya Kampı'nın diğer sorularında görüşmek üzere.